Bugün sizlerle en merak ettiğiniz konular hakkında konuşacağız. Bunlar da genel anlamda pilates nedir? Pilates'in özellikleri nelerdir? Pilates'in faydaları nelerdir? Pilates'te kilo verebilir miyim? Pilates hangi kas gruplarıma hitap ediyor? Fitness'tan ayıran özellikleri nelerdir? En önemlisi de ne kadar zamanda kilo verebilirim gibi sorular oluyor. Sizlerle en çok paylaşmak istediğim şey şu. Pilates'te hızlı bir sonuç almamız, bir anda sonuç beklememiz büyük bir hata. Çünkü pilatese başlamak ve pilatese devam etmek insan zihninde uzun bir serüven. Başlarken de çok zorlanıyoruz. Başlandıktan sonra da ne zaman sonuç alacağım, ne zaman zayıflayacağım ya da hala düzelmedim gibi problem olmayan insanların problem olarak gördüğü durumları çok fazla yaşıyoruz. Pilates'te şöyle bir gerçek var ki tek solukta bir anda alabileceğimiz sonuçlar söz konusu olamaz. Önce yaşam stilimizi düzeltmemiz gerekiyor. Beslenme konusunda eğitmeninizden de yardım almanız mümkün olabilir. Yanlış hocalarla doğru egzersiz programları, doğru sekanslar oluşturulmadığı takdirde kişilerde kalıcı problemler oluşabilir. Bu ise bir ayda nasıl sonuç bir ayda iki ayda alamıyorsak yanlış sonuçları da yıllar sonrasında görebiliriz. Pilates'in en fazla tercih edilme nedenlerinden biri nedir diye sorarsak, fitness yoğun kas gruplarına hitap ederken, kas kitlesi oluşumunu desteklerken Pilates daha ince kas gruplarına da hitap edebildiği için kadınlar tarafından daha fazla tercih edilmesinin en önemli sebeplerinden biri ise vücudu şekillendirme odaklı bir şekilde yapıldığı takdirde beden ve zihin bağlantısının oluşumu insanın kişisel anlamda kendini iyi hissetmesini de sağlayacaktır. Yani pilates sadece beden değil, ruha da hitap eden bir egzersizdir. Gün içerisinde, yani pilates sonrasında kendinizi daha enerjik, daha zinde hissetmeniz kaçınılmaz bir gerçektir. Şanlıurfa'da yoğun ilgi görmeye başladı. Çok fazla salonlar da açılmaya başladı ve bunların arasında seçimlerinize çok dikkat edin.